Romanya Haber hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Hemen gündemlerimizle başlayalım. İlk olarak yani yaşandığı bölgeyle kalmayan etkisi bütün dünyayı etkileyen Hamas'ın İsrail'e saldırması ve sonrasında İsrail'in ağır bir misillemeyle cevap vermesiyle kızışan ve 40 yıldan fazladır süren savaş hepimizin, herkesin gündeminde doğal olarak. Çünkü ortada çok sayıda sivil can kaybı var. Hem ilk saldırıda hem sonraki misillemelerde çok sayıda sivil insan hayatını kaybetti. Dolayısıyla bütün dünya alarma geçti. Şimdi ülkeler de en başta Katar olmak üzere arabuluculuk konusunda devreye girdiklerini açıkladılar. Peki Romanya ne yaptı? Romanya'nın ilk günden itibaren patlamanın, hani saldırıların yaşandığı ilk günden itibaren ülkesinin vatandaşlarını oradan tahliye etmeye başladı. Hemen ilk aşamada 200-346 kişi, ikinci aşamada ise 245 kişiyi getirdi, ülkeye getirdi cumartesi ve pazar akşamları. Bu tahliyeler devam edecek. Bununla ilgili Dışişleri makamında bir kriz masası kuruldu ve tahliye isteyen vatandaşlar, orada mahsur kalanlar telefon numaralarıyla irtibata geçip tahliye süreciyle alakalı fikir sahibi, bilgi sahibi olabiliyorlar. Tabii bu arada hani olayın yansımaları çok büyük olunca ve çok sayıda sivil kaybı da olunca Romanya İsrail makamlarına hani biz yardıma gelebiliriz, sağlık çalışanı desteği verebiliriz şeklinde bir açıklama yaptı. Hatta bu noktada gönüllü sağlık çalışanı için bir liste açtı. Hani oraya gönüllü olarak gitmek isteyen hastanelerde yaralıları tedavi etmek amacıyla yardımcı personel şeklinde isteyenler varsa bunların bir listesini yapacak. Hatta eğer tıbbi cihaz falan da hani diyalizdir, diğer böyle anlık gereken malzemelerle ilgili değerli bir ihtiyaç olursa onu da gönderebiliriz, temin edebiliriz diye bir kapı da açmış oldu. Ama henüz şu an için hani İsrail makamlarından böyle bir henüz bir talep gelmiş değil ama talep gelirse, bu en azından bu konuya bir cevap gelirse Romanya makamları hızla harekete geçerek bu yardım fikrini icraya geçirmiş olacaklar. İkinci gündemimiz tabii savaş sadece Orta Doğu'da yaşanmıyor. 2 yıldan beri, 2 yılda aşkın bir süredir işte hemen Romanya'nın burnunun dibindeki Ukrayna'da da aynı şekilde savaş var ve Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski yarın Bükreş'e geliyor ve savaş başladığında bu yana Bükreş'e yapacağı, Romanya'ya yapacağı ilk ziyaret Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in davetlisi olarak geliyor elbette.
Hem ikili görüşmeler yapacak hem de Romanya parlamentosuna hitap edecek Zelenski. Tabii hem Zelenski Ukrayna açısından hem de Romanya açısından işin daha önemli, başka bir önemli noktası daha var. Ukrayna'nın tahılının dünyaya ulaşmasında, Avrupa'ya ve dünyaya ulaşmasında Romanya en birincil, en ana arter konumunda şu anda, en birinci önemli ülke konumunda. Dolayısıyla bu konuda somut, hani tahıl anlaşması yenilenmeyince Romanya üzerinden tahıl nakliyatının daha hızlı, daha süratli yapılabilmesiyle ilgili, daha belki çoğaltılması ile ilgili görüşmeler mutlaka olacaktır. Bu da konuşulacak başlıklar arasında yer alacak. Şimdi farklı bir gündeme geçelim. Çocukluğumuzda vardır. Benim yaşımda olanlar bana yakın yaşta olanlar bilirler. Eskiden yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı diye yerli malı haftası kutlanırdı Türkiye'de. Kasım ayındaydı galiba. İlkokul zamanımızda biz kutlardık bunu. Şimdi Romanya'da da benzer bir şey var. Ben adını bu şekilde koydum ama aslında etkinliğin tam adı Romanya ürünlerinin kutlama günü. Romanya gıda ürünlerinin, Romanya'da üretilen gıda ürünlerinin, tarım ürünlerinin kutlama günü gibi bir etkinlik bu. 2017'de yasalaşmış ve 10 Ekim günü, her yıl 10 Ekim gününde bu gün, bu anlamlı gün çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bu yıl tabii sadece bir günle sınırlı kalmamış. 8 Ekim'den 10 Ekim'e kadar, yani yarından itibaren 3 gün boyunca birçok etkinlik yapılacak. 100'den fazla etkinlik gerçekleştirilecek Romanya'nın değişik vilayetlerinde, hemen hemen her vilayetinde diyelim. Ve bu etkinliklerle yapılacak şey, amaçlanan şey nedir derseniz, hani Romen malının, Romanya'da üretilen ürünlerin de sağlıklı olduğu, iyi olduğu ve hani tüketim için iyi olduğu, kötü olmadığı şeklinde insanların bilinçlerinde bir farkındalık oluşsun istiyorlar. Bu noktada hani Romanya ürünlerine karşı, yerel ürünlere karşı insanlarda bir duyarlılık oluşması için böyle bir çalışma, bir gün oluşturulmuş ve kutlanmaya devam ediyor. Bu yıl daha hareketli ve daha etkin olacağını söyleyebiliriz. Şimdi gençlerle ilgili iki tane gündemim var. Bir tanesi ya çok uzun zaman oldu. Sağlık kartı denen bir kart var. Bu kart normalde her bir vatandaşın, yani her bir kişinin, 18'ini doldurmuş her bir kişinin sağlık kartı olması gerekiyor. Fakat hani bu sistem bir türlü tam olarak son haline gelmediği, bu kart dağıtım işi tamamlanmadığı için yani bu başka türlü çözülüyor. Nedir o? Sağlık kartınız yoksa işte ÇNAS kurumunun sitesine girip bu kişi sigortalı mı değil mi, sigorta kapsamında mı, güvencesinde mi değil mi iyi ne yapıyorlar? Kontrol ediyorlar ve sizi sağlık hizmetlerinden yararlandırıyor. Çünkü hem sağlığa erişim hem de işte reçetelerde ücret ödememek, o haklardan yararlanmak için bu kart gerekli. Şimdi Gençler, 18 yaşına yetişkinliğe adım atan gençlerin hemen hemen ya çok büyük bir oranı, %90 gibi bir oranda sağlık kartının olmadığı. Zaten hani 18 yaşından itibaren gerekli olduğu için sağlık kartı müstakil olarak her bir kişiye. Dolayısıyla orada da o geçişte yani gençlerin çok büyük bir kısmının sağlık kartı alma noktasında bir adım atmadığı ya da onların o taleplerinin gerçekleşmediğini görüyoruz. 18 yaşını dolduranlar için burada bu önemli, parantez açmış olayım. 18 yaşını doldurduğu zaman 18 yaşına kadar biliyorsunuz devlet güvencesinde her türlü sağlık hizmeti. 18 yaşını doldurduğunda ya genç bir üniversite eğitime devam edecek, bir üniversiteye kayıt yaptıracak. Üniversiteye kayıt yaptırdığında öğrenci olarak yine devletten sağlık hizmetlerinden faydalanabilir. Ya da eğer okul yoksa 26 yaşına kadar bu sürüyor. Okul yoksa, hani bir okul hayatı eğer yok ise bu durumda ya bir yerde çalışması gerekiyor sigortalı olarak ki hani sigorta primi oradan yatsın ve sağlık hizmetlerinden faydalansın. Ya da eğer hani hem böyle bir imkan yok hem okumuyorsa bu durumda gelirim yoktur diye bir beyanla küçük bir rakam, cüzi bir rakam ödeyerek hani işsizlik sigortası gibi bir şey. Bu işsizlik üzerinden de devletten sağlık hizmetlerinden faydalanma imkanı var. Dolayısıyla 18 yaşını dolduran her gencin ya öğrenci olması ya bir yerde çalışıyor olması ya da üçüncü yol, eğer ne öğrenci ne çalışan ise üçüncü yol olarak da beyanname vererek, benim bir gelirim yoktur beyanı vererek noterde, sonra bununla oturduğu, ikamet ettiği belediyenin sağlık kasası bölümüne giderek sağlık sigortası kısmi bir küçük bir rakam ödeyerek sağlık hizmetlerinden faydalanacak hale gelebilirler. Hani gençler demişken bu arada bu konulara yabancı olan Romanya Haber izleyicilerinde bir aydınlatmış olduğum, önemli olduğunu düşündüğüm için. Yine gençlerle ilgili bir başka haberden bahsedeceğim. Bu da bir gençlerin kabiliyetlerini, sanatla ilgili yeteneklerini keşfetmek ve onları teşvik etmek için başkent Bükreş'te Sektör 1'in himayesinde gerçekleşen bir sergi. Sergi bu akşam açıldı. Diploma Show 2023 diye yazarsanız internetten, web sayfasından bulabilirsiniz adresini vesairesini. 10. kez yapılıyor çünkü bu ve gençlerin değişik işte böyle hani porselen sanatı olabilir, efendim değişik hani böyle çok farklı alanlarda gençlerin böyle zeka ürünü, hayal ürünü olan ürünlerini, sanatlarının sergilendiği güzel bir sergi. 130 tane eser sergilenecek 8 Ekim'den 7 Ekim'den 15 Ekim'e kadar, yani 8 gün sürecek bu etkinlik. Dolayısıyla hani eğer vaktiniz olursa hafta sonu böyle bir çocuklarınızla bir vakit bulursanız, böyle sergiye, sanata da merakınız varsa giriş ücretsiz. Sektör 1 Bünyesindeki bu sergiye katılmanızı, ziyaret etmenizi size tavsiye ederim. Hava durumuyla bitirelim. Bugün biraz kısa olacak. Dün pazar günü Karadeniz sahillerinde 27 dereceye varan sıcaklıklar vardı ve insanlar o güzel havanın tadını çıkardılar. Sahil boyunda gezdiler. Böyle o sıcağın lezzetini, zevkini yaşamış oldular. Ama aynı gün biraz daha belki tam aynı saatlerde olmasa bile biraz daha ilerleyen saatlerde Câmpulung Moldovenesc dediğimiz Suçava'ya bağlı bir belde, 16 bin nüfuslu belde, biraz yüksek bir nokta. Oraya da yılın ilk karı düşmüş oldu. -2 derece olarak da hava sıcaklığı ölçülmüş oldu ve tabii hani yılın ilk karı nereye yağacak diye her yıl beklenir. İlk karı nereye düşecek? Bu yıl Câmpulung Moldovenesc beldesine düşmüş oldu. Bu arada hava durumu ile ilgili de bir şey söylemiş olayım. Malumunuzdur. Bugün hani hissetmişsinizdir. Başkent Bükreş dahil birçok kuzeyden başlayarak böyle bir soğuk hava dalgası var. Bu soğuk havalar bir süre daha devam edecek. 9-19 derece arasında değişecek gündüzleri ama geceleri -2, -4'e kadar düşecek hava sıcaklıkları. Özellikle geceleri doğu bölgesinde daha soğuk olacak. O bölgedekiler biraz daha dikkatli olmalılar ama tekrar hafta sonu cuma, cumartesi, pazarda sıcaklıkların tekrar yükselişe geçeceğini de belirtmiş olalım ve bültenimizi burada sonlandırmış olalım. Güncel haberler için sosyal medya hesaplarımızı ve sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Yayını beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Sorularınız, yorumlarınız varsa onu da bırakabilirsiniz. Sorularınızı ve yorumlarınızı mutlaka okuyoruz. Değerlendirmeye tabi tutuyoruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.